Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun sebebi arkadaşlar, şu Crow taktiğini deniyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mortis var. Burada, ay, burada Crow var, burada Mortis var. Bunların taktiğini buldum arkadaşlar. Ve Mortis ve Crow'u çıkarttım arkadaşlar bildiğiniz gibi. Çıkarttım, şunlar kaldı. Şunların taktiğini deneyeceğim. Arkadaşlar Crow'u nasıl çıkarttığımı hemen anlatıyorum. Geldim buraya arkadaşlar. Buna bastım. Arkadaşlar hani orada arkadaşlar 10 tane diyorlar ya. Ben 15 tane bastım. Bakayım olacak mı diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15 basıyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Bir daha giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geliyor arkadaşlar ekran. Bekliyoruz birazcık. Bekliyoruz. Arkadaşlar at rengine basıyoruz. Bunu arkadaşlar en sıra olana tıklıyoruz. Ve arkadaşlar bir daha geliyoruz. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bir maça giriyoruz. Ve arkadaşlar bu maçta en az ilk 3'e girmeniz gerekiyor. Ben Crow'la girmeye çalışacağım. İlk 3'e. İlk 3'e giremezsiniz arkadaşlar. Bunları en başta yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben hemen arkadaşlar ilk 3'e gireceğim şimdi. Yalnız arkadaşlar taktikle Crow çıkarttım. Ben buna hiç bulaşmayayım. Gelme gelme gelme. Bir tane söyleyeyim. Tamam tamam tamam. Bir tane daha tamam. Gel öyle. Kaçma hemen. İlk üçe gireceğiz arkadaşlar. Gel gel, kaçmazsa ben sıkıştırıyordum. Öldü mü o? Öldü arkadaşlar. Bunu öldürdük. 5 arkadaşlar. 3 kişi kalsın. Saldıracağım arkadaşlar. Çünkü taktiğimiz işe yarasın diye. Oha. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Hayır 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 hayır. İlk kişi gireceğim, hayır. Öldürün birbirinizi. Arkadaşlar 3 kişi kaldı hemen. Başka hemen öldürelim. Yani saldıralım direkt. Oo. Arkadaşlar 2 kişi kaldı, hemen bunu da öldürelim. Tamam.
Hayır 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 hayır. Aga neyse boş ver. Arkadaşlar ilk işe girdik mi? Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Bir kulübe katılıp ondan sonra arkadaşlar bir kulübe katılacaksınız. Sonra hemen çıkacaksınız o kulüpten ve arkadaşlar o kulübünden birinin efsanevisi olması lazım. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunun Crow var. Tamam. Şimdi arkadaşlar geri kulüpten çıkıyoruz. Ve arkadaşlar bir mega kutu açtıktan sonra hemen size anında Crow çıkıyor ya da bir efsanevi çıkıyor ya da Mortis çıkıyor arkadaşlar, ama bir şey çıkıyor. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu arada gerçektir bu. Bugün kısa olmasını istemezdim ama arkadaşlar görüşürüz, bay bay.